Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Şu anda beni ShiftDelete ofisinde değil, farklı bir stüdyoda görüyorsunuz. Burası iCrypex'in ofisi ve burada onların stüdyosundayız. Ben iCrypex'in YouTube kanalını gerçekten çok fazla takip ediyorum. Bunu her zaman da söylerim. Çünkü her sabah burada canlı yayın yapılıyor ve benim gibi kripto para yatırım yapmak isteyen insanları gerçekten çok ciddi derecede bilgilendiriyorsunuz. Hani sizler sayesinde paramı çöpe atmıyorum. Böyle daha böyle mantıklı bir şekilde ilerliyorum. Hem de sizi dinledikten sonra projelerin arkasındaki işte white paper'lar gibi böyle daha detaylı bir şekilde insan bilinçleniyor ve parasını daha iyi bir şekilde yatırım yaptırabiliyor. Ama bugün konuşacağımız konu çok farklı ve biraz önce bilmiyorum çektiler mi dedim, çok hoşuma giden bir sistem var. Bunu konuşmamız gerekiyor. 10 bin lira paranız var. Şimdi ben 10 bin lira param var ama bir kripto para ilk defa geldim. 55 yaşındayım. Çok bu zamana kadar duymamışım. 20 yaşındayım. Teknolojiyi yeni araştırıyorum ve para kazanmak istiyorum. iCrypex'e parayı yatırdığımız zaman portföy yönetimi sayesinde bir hafta içerisinde sizler bana diyorsunuz ki şu şu coinleri alabilirsiniz. Bir hafta sonra bunun sonucu iyi olacak. Şimdi sistem çok kabaca bu ama yanımda Atakan Bey var, Tuğba Hanım var ve Roy Beyefendi var. Sizlerle beraber konuşacağız. Bu sistemi merak ediyorum. Şimdi bu sistem 2020 yılından beri test ediyormuşsunuz duyduğuma göre.
Bu aslında geleneksel finansta hep uzun yıllardır kullanılan bir modeldir. Optimizasyondur aslında. Bunu büyük bankalar, aracı kurumlar dünyanın her yerinde zaten bu tarz model portföyler geliştirirler. Biz bunu kripto tarafına uyarlayarak yaptık. Burada da kriptonun kendi içindeki volatilitesi olsun, kendi içerisindeki hassasiyetleri olsun, bunları da göz önünde bulundurarak geleneksel finans aslında yapmaya çalıştığımız şey orada uyguladığımız modelleri buraya uyarlamak. Şimdi bunda ne yaptık? Markowitz optimizasyon denilen bir optimizasyon var. Yatırımcı günün sonunda geldiğinde ne ister? Riski düşük yatırım aracı, getirisi yüksek. Yani hem riski minimize etmek amaç burada, hem de getiriyi maksimize etmek. Bu modelde bunun üzerine çalışan bir model zaten. Haliyle burada bir yatırımcıya geldiğinde hani şuna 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 dağıtın diye bireysel kendi hislerimizle ve yorumlarımızla bir öneri yapmaktansa tamamen matematik modelle bunu yapıyoruz ve haftalık olarak bu dağılım sayesinde, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da hemen belirtmekte fayda var. Çünkü hiçbir kurumun bu şekilde adı üstünde model portföy. O yüzden de risk nasıl dağıtacağını bilmeyen yatırımcıya biz burada bir tavsiye sunuyoruz. Hani biz senin yerine riski bu modelle, bu varsayımlarla bu şekilde dağıttık, bunu değerlendirebilirsin diyoruz.
Şimdi ben haftanın başında pazartesi günü yine 10 bin lira param var. Burada ne kadar az param varmış. <laughs> Hani hayal ederken bile 10 bin lira, 100 bin lira bile demiyorum yani. 10 bin lira param var. Pazartesi günü iCrypex'e girdim. Buradaki sisteme girdiğimde bana işte 4 tane coin öneriyorsunuz ve buradaki coinleri işte %25, %25, %25 diye hani tamamen farazi bir örnek veriyorum. Dağıtımını yapıyoruz. Bir hafta sonra ben sistemden kendim mi çıkmam gerekiyor? Nasıl oluyor?
Evet, orası manuel. Yani aslında şöyle satış ekibiyle iletişime geçerseniz o hafta başındaki Alokasyonu öğreniyorsunuz. Neye vermiş? İşte %15 ona vermiş, %20 buna vermiş şeklinde. Ve siz alım yapıyorsunuz. Ve haftanın sonunda pazar günü kapanış. Normalde kripto kapanışı gece 3'tür. Ama işte o saatte siz kalktınız, kapattınız pozisyonunuzu. Pazartesi sabahı tekrar satış aradığınızda yeni o haftanın alokasyonunu öğreniyorsunuz. Bu <clears throat> bir tercihti. Biz haftalık yapmaya karar verdik. Günlük verilerden. O daha teknik kısmı tabii işin. Sonuç olarak bir haftada son haftalar üst üste bine bine iyi bir getiri geçmişi çıktı.
Ya biz aslında şunu çözmeye çalıştık burada. Hani sen de diyorsun ya bir kişilerin işi finans yatırım olmadığı sürece bir çok zaman ayrılması gereken bir şey. Yani bu sadece evet bülten takip ederek ya da oradan haber akışını takip ederek yüzeysel olabilecek şeyler. Biraz daha derine girmek istesen de bir uçurum. Ya inanılmaz bir şey var orada. Bilgi birikimi var. Sahip olman gereken, takip etmen gereken şey ve insanlar bu hayatları sürecinde, akışında buna zaman ayıramıyorlar. Ama kriptoda değer gören insanlarda da şunu görüyoruz. Yapmak istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum ve işte orada Twitter'dan ya da farklı mecralardan bir bilgi edinip yatırım yapmaktansa tamamen matematiksel bir modelle haftalık periyotta işlem açacaksın ki hafta içinde hiç bir daha dönüp bakmaman gereken bir süreç bu. Biz bunu çözmeye çalıştık yatırımcılar için. Çünkü bunun açığını ben kendi çevremde de görüyordum. Satış tarafıyla sürekli iletişimde olduğumuz için oradan da biliyoruz geri dönüşlerden. Zaten kendi aramızda da evet biz de bu işi yapıyoruz günlük periyotta ama hani bizim bile çok zamanımızı alan bir şey olduğu için arka tarafta böyle bir model olması bizi de çok rahatlatan bir şey. Yani kendimiz için yaptık ve çok güzel sonuçlar <laughs> edindik. Bunu da model portföy olarak sunduk diyebiliriz aslında.
Ben Twitter'da 2018 yılından beri işte bu kripto parayla ilgileniyorum. 2018 yılından beri Twitter'da bir topluluk oluştu Türkiye'de kripto paralarla alakalı. Ve buradaki topluluk işte çok iyi bir şekilde bilgilendiren insanlar var. İnsanları yönlendirenler var. Aman şuraya gitmeyin, aman işte şunu yapmayın, işte bunlar farklı projeler diye uyaran insanlar da var ama tabii ki her yerde olduğu gibi kötü insanlar da var. Kötü niyetli insanlar da var. Farklı Telegram grupları da var. Ve hani bilmeyen insanlar gerçekten buralarda yanlış şekilde gidebiliyor. Orası çok güzel bir topluluk. Ben de içindeyim. Ama kötü şeyler de olabiliyor. Hani buradaki sepet önerisi benim çok hoşuma gitti. Peki şunu merak ediyorum. 2021 yılından beri deniyorsunuz. 2021 yılından beri kaç, mesela 52 hafta var diyelim. Kaç hafta zararla kapatıldı?
Öncesinde şunu belirtmek lazım. Bir şeyin başarılı olması için bir karşıt olması lazım. Hani bir şeyi bir benchmark edinmen gerekiyor. Bizim de buradaki benchmarkımız piyasa. Yani biz piyasanın üzerinde getiriyorsak pozitif haftalarda çok iyi. Düşüş haftalarında piyasadan daha az düşüyorsak çok iyi. Yani bizim amacımız bu. Yoksa işte 10 bin lirayla milyonlarınız olacak, zengin olacaksınız gibi değil. Ama her zaman piyasanın nette üzerinde kalmanızı sağlayacak bir portföy kurmaya çalıştık. Getiriler de bunu gösteriyor bize.
Şu anda Nisan'ın son haftasındayız. 3 haftadır sistem aktif değil mi?
Evet.
3 haftadır mesela ben diyelim ki 3 haftadır 10 bin lira yatırıyordum.
Aktif.
Oranlar nasıl oldu? Hani
Şimdi ona geleceğim ama şu ayrıntıyı mutlaka vermem gerekiyor. Geçtiğimiz yıllar itibariyle büyüyen bir sosyal ağdan bahsettiniz Twitter tarafında.
Özellikle kriptolarla ilgili çok fazla çıktı ama geçtiğimiz şimdi dünyada parasal genişlemenin olduğu dönemlerde varlıklar, riskli varlıklar da dahil olmak üzere değer kazanırlar. O yüzden geçen yıl analiz verenlerin bu yıl birçoğunun analiz verebildiğini görmeyeceksiniz çünkü günün sonunda bilgi kazanır. Evet. Bu tamamen rapor rica edeceğim, bir şey göstermek istiyorum. Bu raporda görmüş olduğunuz tamamen bilimsel ve kanıtlanmış, kullanılan bir modele endeksli bir modeldir. Ve biz burada hemen arkasında zaten şu şekilde de gösterelim. Raporların arkasında yatırımcılarımız da görüyorlar. Model portföyün özelliklerinden kısıtlarına ve hangi matematiksel metodlarla yapıldığına kadar her şeyi yazıyoruz. Orada yani hani tabii ki teknik analize hepimiz saygı duyuyoruz ve hepimiz kullanıyoruz. Ama birçok bu sosyal medyada türeyenlerin aksine bu gerçekten bilimsel, akademik bir modeldir, çalışır. Getiri nedir? Burada Atakan şundan bahsetti. Amacımız burada bu model portföyü her hafta getirecek demek değildir bu. Bu model portföyün negatif getirdiği zamanlar da var ama piyasadaki ortalama negatif getiri, yani kayıp dediğimiz şey %20 kaybettirirken piyasa, bizim portföy %10 kaybettiriyor, %6 kaybettiriyor. Model portföyler de şu şekilde karşılaştırılır. Bu portföyler uzun vadeli portföylerdir. Aslında yatırım da özünde uzun vadeli bir stratejidir. Ve burada bakılması gereken bir haftalık getiri değil. Çünkü adı üstünde model portföy ve şirketler ve bankalar bunu 12 aylık periyotlarla yaparlar genelde. Bir yıllık periyotuna bakarak değerlendirmek daha mantıklıdır. Geçen hafta piyasada şey vardı. Örneğin bu
%1,5 düşüş vardı piyasa genelinde. Bizim model portföy %0,83 düştü. O yüzden piyasanın piyasadan daha iyi bir performans gösterdi. Daha az düştü piyasaya göre. Zaten bizim nette kazanmak istediğimiz sonuç bu olduğu için zaten 2021'in başından bugüne bizim model portföyümüz %2100 getiri sağladı. Piyasa ise yatırımcısına %400'lük bir getiri sağladı. O yüzden piyasanın zaten çok çok üzerindeyiz. O yüzden orada biz hani yastık diye nitelendiriyoruz. Oradaki marj kapanmayacak bir marj ve sürekli açılmasını beklediğimiz bir marj olduğu için de bu tarafta model portföy güvenimiz şu an tam. Hani literatürü taradık ettik ama literatürü tabii ki kripto olduğu için çok volatil yeni bir market olduğu için direkt olarak alamıyorsunuz. Bunu biraz daha kriptoya uyarlamak için manipüle etmeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Biz bu manipülasyonları çok iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Zaten bu kadar iyi sonuç almamızın en büyük nedenlerinden biri de çok fazla şey denedik. En son en optimumu bulduk ve şu an onu çalıştırıyoruz.
Şimdi üzerinde çalıştığımız yeni bir model daha var ve bu modeller şu şekilde ilerliyor. Çalışırken işte aklımıza bir şey geliyor, deniyoruz, bütün verileri değiştiriyoruz, sonuca bakıyoruz, grafiğe bakıyoruz. Tatmin etmiyorsa sil baştan başa. Defalarca deneniyor bu modeller.
<laughs> Defalarca yani.
Defalarca.
Yani siz biraz önce yani kamera arkasında konuştuğumuzda da bir yıl içerisinde çok fazla çalıştığınızı söylediniz. <laughs> Sizin dediğiniz de çok doğru bu arada. Yani hani haddim olmadan söyleyeyim. Biz Twitter'da işte çok görüyorum böyle Grafikler çiziyorlar, destek, direnç. Adam oraya mesela desteği çizmiş, direnç çizmiş. Bu buradan artacak. Artacak ama neye göre artacak?
Neye göre?
Arkadaki haberlerden haberin var mı? İşte o açıklamalardan haberin var mı? Hiçbir şeyden haberi yok. Oraya atıyor, Twitter atıyor. Zaten diyelim ki boğa borsasındasın, tamam mı? Zaten artmış o. Diyor ki benim şeylerim tutuyor.
Geçen yıl hani taş
Evet.
Evet.
alsan kazandıracak bir yıldı geçen yıl.
Evet, evet, evet.
Ama onların bu yıl yorumları yok.
Öyle şöyle bir şey var yani. Hani demin de söyledim ya, birçok insan var, bilgi kirliliği var o.
Evet, evet.
Yani burada insan yok.
Burada insan yok. Aynen. Olayımız, farkımız bu.
Yani en azından bir de şu var, nereden alayım falan gibi şeyler.
Yani ben şöyle düşünmüştüm.
Ya bir insan yok işte. Biz hiç kimse duygulardan bağımsız.
Matematik var burada.
İnsandan kastım kendimi de paylaşayım. Ben de çünkü trading aslında duygusal, psikolojik bir şey.
Hı hı.
Ve psikolojimizi katmadan ne yapılabilirse bu yapılır. Bu tarz bir şey.
Ya biz biraz bu portföyü yaparken bana da bir şey kattı. Şunu söylemem lazım. Şimdi senle de çok konuştuk Atakan, yani ne yapalım falan, hani bu gitmiş %20, bu gitmiş %30. Mesela benim elim gitmez onları almaya duygusal bir yatırımcı olarak. Çünkü %20, %30 artmış zaten o mal. Yani nasıl alabilirim?
Pahalıyken almanın mantığı yok.
Ama alıyor.
Alıyor ve gidiyor.
Çünkü senin gibi düşünmüyor ve alıyor ve sonuna kadar koşturuyor. Yani %20 giden mal, atıyorum sentler,
Hot.
Hot.
holo'yu bile yakalıyor. Yani trendin sonuna kadar koşturuyor ve senin duygusal olarak orada o kadar uzun süre o malda kalman mümkün değil ama girmen de mümkün değil.
Girmen de mümkün değil.
Sıfır duygu, tamamen matematik, işte varyanslar, kovaryanslar, volatiliteler falan derken her şeyi son 28 günlük dataya göre çıkartıyor ve senin önüne koyuyor. Ve sonuna kadar da koşturuyor yani.
Ben şöyle düşünmüştüm. Pazartesi günü bu iş dediğiniz hani arayıp sonra biz pazar günü siz bunu oturup karar veriyorsunuz diye düşünmüştüm.
Sen pazar akşamından bana yazıyorsun.
Karar yok.
Hani pazar akşamından işte Atakan Bey ne yapacağız falan bu hafta öyle bir şey düşünmüştüm ben. Hani kendi aranızda bir toplantı yapıyorsunuz. Aslında tamamen bir
Evet.
<laughs> Yok.
strateji üzerine
Hayır, hayır, evet.
Evet, tamamen strateji.
toparlanıyor. Peki diyelim ki pazartesi günü 10 bin lira yatırdım. Çarşamba günü 15 bin lira oldu. Ben kapatabiliyor muyum o şeyi?
O tamamen
Tabii ki.
Tabii ki.
senin inisiyatifinde ama biz verileri haftadan haftaya aldığımız için sana şeyin garantisini veremiyoruz. Yani şuradaki tablonun güzelliğini koruyabileceğinin iddiasını yapamayız. Çünkü sen şu an pozitif söylüyorsun ama çarşamba günü %15 kayıpla o portföyü de kapatabilirsin ama haftanın sonunda belki kârda da kapatma ihtimalin var. O yüzden bizim önerimiz haftadan haftaya koşturmak.
Evet. Bir de şöyle, şu anda tamamen manuel olarak yapılıyor bu. Yani burada aşağıdaki satış ekiplerimiz müşterilere yönlendiriyorlar. Hani şu kadar ağırlıkla bu şekilde dağılımı yaptıracaksınız diye. Ama bizim planladığımız bunu tamamen tek tuşla, işte 10 bin liranız olduğunu varsayıyorum.
Evet. Hayaller küçük 10 bin lira.
<laughs> 10 bin lirayı tek tuşla bastığınızda otomatik dağılımı yapabilecek bir algoritmayı geliştirmek aslında. Nihai varmaya çalıştığımız hedef de burası zaten.
Icrypex uygulamasını kullanarak tek tuşla bunları zaten istediğin kadar bakiyeyi bu portföye dağıtıyor olabileceksine.
Nominal bir değer belirleyeceksin orada.
Evet.
Mesela 10 bin lira sen belirledin. 10 bin lirayla ben portföy almak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tek tuşla.
Buradan çıkıp ofise gider gitmez <laughs> hemen Hemen şöyle artık reel parayı bir kenara ayırıp tamam ben burada başlayacağım ve şöyle söyleyeyim, iCrypex'te videolar çekmeye devam edeceğiz. Gerçekten bir pazartesi günü alıp diğer pazartesi günü ne olacağına bakacağım. Hani bu ekibiyle beraber konuşmak ve <laughs> röportaj yapmak da gerçekten çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yani buraya kadar gelmişken sizlerle konuşmak da güzel oldu. Icrypex ofisini gezdiğimiz bir videomuz daha var. Orada hatta Tuğba Hanım ve Roy'la beraber de baktık, hani bayağı büyük büyük ekranlar, büyük piyasalar. <laughs> Hatta
O ekranlarda bunlar yapılıyor işte.
bir ekran vardı ki ben kamera kapandığında şey dedim, ben buna 5 dakika baksam rüyamda görürüm. Böyle yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Yani çok teşekkür ederiz hani bizleri bilgilendirdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
iCrypex'in stüdyosunda çekimi tamamlamış olduk. Ben sizlere tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hem iCrypex'in YouTube kanalına hem de bizim YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.